İleri doğru. Yere paralel.
Sağ ayağımı kaldırdım. Aynı ayak kaldı. Tamam, sol.
Ve vücudunuzun yere dokunan noktalarını fark edin. Başınız ol. Tekrar nefes al. Yavaş yavaş elleri iki yana doğru aç. Ve çevrende duyduğun seslere odaklan. Gökyüzüne bak. Şimdi başını bir sağa geç. Parmaklarını geçir birbirinden. Ve avuç içleri gökyüzüne dönsün. Çene göğüs kafesi. Ve her nefes aldığında göğsünü biraz daha aç. Yukarı doğru. Son kez. Al nefes. İstersen gözlerini kapatabilirsin. Tam yol gel.
Geldiğinde nasıldı?
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak zihinsel, fiziksel, ruhsal egzersiz disiplinlerini birleştirmek amacıyla ve aynı zamanda bütünsel sağlık yaklaşımlarının önemini vurgulamak için bugün yirmi bir Haziran Dünya Yoga Günü'nde yoga severlerle Olbia Meydanı yanında bir araya geldik.
Tatil için buraya gelmiştik biz. Ee, etkinlikle ilgili duyuruları gördük.
Tamamen herkese.
Ee, gelmişken katılmak istedik. Dört yıldır yoga yapıyorum ben de.
Yaklaşınca.
Çok güzel bir organizasyon. Çok teşekkür ederim. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim. Çok güzel bir ortam yaratmış burada. Yoga etkinliği de çok uymuş bu ortama.